Herkese merhaba arkadaşlar. Kral Yusuf'un yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny 3 oynayacağız arkadaşlar. Granny 3 Haziran'ın 3'ünde çıkmış arkadaşlar. Ben de bugün öğrendim ve hemen video çekeyim dedim. Bakın, oha, dede bir ateş etti, Slendrina yer değiştirdi. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Granny 3'ü oynayacağız arkadaşlar. Şimdilik bir ön incelemeden sonra oyunu bitirmeye çalışacağız. Hemen buradan play diyelim arkadaşlar. Şimdilik easy'de oynayalım. Sadece Grandpa olsun. Müzik de olsun. Intro da olsun. Hemen geçiş yapalım arkadaşlar. Çok merak ediyorum acaba ev nasıl olmuş. Ev falan hep değişmiş arkadaşlar. Evet, şimdi bir intromuz olacak arkadaşlar. Neredeyiz hocam? Ha, evin girişindeymişiz. Şu arabayı biliyorsunuzdur zaten. Neden biz buraya girdik? Ben onu merak ettim. Oha, kapı kapandı. Kimse görünmüyor şu an. Abi nasıl bir ev yaptınız? Ne oluyor hocam? Değişik şeyler oluyor hocam. Bak, korkmaya başlıyorum hocam. O arabayı hatırlıyorsunuz zaten önceki evlerden. Evet, eve geldik. Etrafımıza bakındık. Lan! Dede elindekini bırak dede. Dede elini kana bulama dede. Çarpıldık hocam. Dede elini kana buladın. Oha, mükemmel olmuş. O Dayvan yazısını çok beğendim bu arada. Evet, şimdi kalktık. Şimdi ne yapacağız? Buradan çıkamıyorum. Burayı kilitlemişler. Şurada bir şey var bak. Şunu nasıl kullanacağız? Ha, burayı zorlayacağız böyle. Tamam.
Merhabalar.
Ananı. Dede. Dede. Kapıyı zorluyorum dede. Oğlum dede eline silah almış geziyor. Abi şunu bir ayarlayabilir miyim artık? Evet.
Bırakıyor hemen ya.
Red Team.
Selamun aleyküm.
Allah'ım sabır yarabbim. Lan! Lan! Ölüyoruz. Ödüm mükemmel koptu. Ay! Slendrina ne yapıyorsun Slendrina? Lan nefesim daraldı lan. Öyle onunu uğradığını bu ne? Dede. Üste mi çıkacağız? Oğlum öyle gelinir mi? Bura nere? Korkuyorum. Dede. Şu kapıyı örteceğim. Lan oğlum. O neydi lan öyle? Selamun aleyküm yaptı birden. İnşallah karşımıza gene öyle bir delilik yapmadan. Bu en önce inceleme olacak arkadaşlar. Aa, mermi var. Ana. Aa, dışarıya çıktık. Bu neydi? Orada bir şey gördük. Dede. Bu ne hocam? Stone. Vida mı lan bu? Bunları da kullanacağız arabada falan mı? Abi ödüm mükemmel koptu şu an. Çok korkuyorum. Herhalde arabayla kaçış yapamıyoruz arkadaşlar. Bir de hızlı gidemiyorum ben, neden? Arkada bir kulübe var. Slendrina bir geldi geri daha. Aa bak, hendek gibi bir şey yapmışlar. Kesinlikle ahtapot var. Bunu neyle açacağız? Sheet key. Bak buraya da karpuz için şey yapmışlar. Sheet key'i unutmayalım. Kitli. Dede. Dede. Heh. Allahu Ekber. Dede. Dede şatkanlı dede. Allahu Ekber. Lan ne oluyor, altıma yaptım. Lan bırak beni. Öldük ya. Çeviremedim ki ya. Otun içine saklanılır mı oğlum? Bak. Çok kötü oldum ha. Abi mükemmel yapmışlar oyunu. Çok korkunç. Bir inceleme bile yaptırtmıyorlar ya. Abi artık çıkman vakti geldi yani. Evet, Granny senin için. Abi kapı açık zaten.
Abi burada bir şey var da padlock key lazım diyor. Bak Slendrina hayvan gibi çıkış yapma. Zaten ödüm yüreğim yarılıyor korkudan. Dedemiz zaten korkuyorum. Bura ne lan böyle? Padlock key bulduk. Bu ne işe yarıyor? Aşağı mı ineceğiz? Abi hızlı koşamıyorum ya. Tamam, bunu açalım hemen. Şunu da açalım. Ne var diye. Bu ne ya abi? Drop dersem ölürüm. Selamünaleyküm. Bir şey yok mu burada sende? Allah! Kesin Slendrina gelecek. Korkuyorum. Dede senin için kolay tabi. Allahümme sabri. Onunu avradını. Pompalı attı. Onunu avradını geliyor vallahi. Gel sık lan. Bir dakika abi, pompalıyla ölünce ne oluyor?
Oha. Of. Abi bak, uzak mesafede keskin nişancılık yapıyor. Yakın mesafede de silahla ağzımızın üstüne yapıştırıyor hocam. Üçüncü gündeyiz. Gene kapıyı kilitledi arkadaşımız. Abi ben dededen değil de Slendrina'dan çok korkuyorum ya. Bu ani çıkışlar yüzünden. Dede yok. Allah! Ananı ya. Gene geçirdi hocam ya. Son gün. Yok, daha 2 günümüz varmış. Abi adam görür görmez pompalıyla tak. Abi şu kapı olayını çok kötü yapmışlar ya. Oo. <laughs> Dede elinde silah olmasa sana öyle gülerdim ben. Ananı geliyor. Geliyor mu? Matches ne lan? Buluruz bunlar bir şeyler. Abi şey çok güzel olmuş. Bunların yerine başka bir şey geliyor mu peki? Yok. Bura nere hocam? Kapıyı ört. Mermi var. Gelen mi var lan, ne oluyor? Allahu Ekber Slendrina. Ama yeter artık ya. Şu tavayı alıp kafalarına geçireceksin aslında var ya. Bu ne hocam? Firewood. Küçük bulduk. Kafalarına mı fırlatacağız? Oyun kasıyor bu arada. Bu ne?
Abi bir yeri açtı da. Allahu Ekber!
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Slendrina yeter. Oğlum her yerde de shotgun mermisi var. Oğlum Slendrina'yı herhalde mutfakta yemek yaparken rahatsız ettik. Dede. Dede üstte. Dede. Şu en üst katı çok merak ediyorum ya. Oraya bir gideceğim. Umarım dede orada değildir. Bu muydu? Allah! Ya Slendrina. Abi vallahi çok kötü korkuyorum ya. İndireni pişman eden oyun. Bura ne? Buraya kütük var da elimde. Üstte ne var? Çıkamıyorum. Oo, çatıya çıktık. Buradan aşağı atlayınca ölüyor muyuz? Ölür müyüm sizce? Allah'ını avradını ya. Son bir gün kaldı arkadaşlar. Evet, sonuncu gündeyiz. Bakalım ölümlere de bakalım nasıl bir ölüm varmış, onu da bir görelim. Evet, 2 saat. Ne oldu lan? Ne oluyor oğlum? Ne oldu lan orada kendi kendine? Evet, arabanın içindeyiz. Oha, Granny'e bak. Oha! Lan! Torpil atıyorlar. Lan Granny'e bak. Nasıl bir Granny hocam? Oha! Gerizekalılar kendini öldürdü. Ve hepimiz ölüyoruz arkadaşlar.
Granny ve Grandpa da kendilerini katil oldukları için kendilerini patlattılar. Evet, oyun böyleydi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bize hiç geçit vermediler yani. Ben kendimi practice modda oyunu oynaya geliştirmeye çalışır ve bu oyunu bitirmeye çalışırım en kısa zamanda. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmasanız sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.